Bazılarının dediklerine göre eğer çok yaklaşırsan kendiliğinden kanamaya başlarsın.
Yakınlaşarak bile kanını emebiliyor gibi.
Kanını emmeden emmek.
Bu hiçbir şeyi kanıtlamaz.
Stoker Six Mile Hill'e geldi. Bu hikayeyi duydu. Birkaç yıl sonra Dracula'yı çıkarttı.
Bu hikayeden gerçekten ilham aldığını hiç söyledi mi peki?
Albert Huck'ın hikayesi kan içen bir yaratık hakkında yazılan ilk hikaye. Ve orada gömülü.
Bu tarladaki bir taş yığını.
Hayatım boyunca o evde yaşadım. Babam bu arazinin sahibi ve size söylüyorum, o taşların altında bir şey var. Eğer yeterince yaklaşırsan duyabilirsin. Çocukken hepimiz bunu yaptık.
Aynen.
Dene.
Peki.
Dikkatli ol dostum. Devam et. Hadi.
Bazı şeyler bilimden daha eskidir. Tanrı'dan daha eskidir. Dünyanın kendi sırları var.
Hey! Hey! Tanrım, lanet olsun.
Çok güzel bir kükremeydi dostum. <laughs> Yalnızca bir el.
Sizi şerefsizler!
Hadi ama. Buraya kadar gelip de biraz korkmamanın anlamı yok.
Yapacak daha iyi bir şeyiniz yok mu?
Hayır. Hayır yok.
Adamı bir daha yatağına almayacak.
Bahse girerim uçağa binmeden onu terk eder.
Onları fena korkuttun dostum. Bazı şeyler Tanrı'dan yaşlıdır. Altında gerçekten bir şey olup olmadığını bilmek isterim.
Yol yapılıp bu alanlar yıkılınca altında ne var ne yok göreceğiz.
The Stalker'da yine bir kesinti mi oldu ha?
Asla dersini almayacak.
Büyük ihtimalle almam.